Merhabalar, eee, zor zamanlardan geçiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Eee, bu kitapla ilgili konuşmak için birazcık düşündüm. Yani Türkiye'nin her tarafı yanıyor. İzmir'de bir sürü köy, e, zarar gördü, hayvanları telef oldu, insanların can kaybı var. Kötü zamanlardan geçiyoruz. Eee, bu bir sığınak, bir rahatlama dönemi, öyle söyleyeyim kendi adıma bu video için. Eee, ve bu dünya büyülü bir yer. Belki de tam böyle zor zamanlarda birbirimize yaklaşmanın ve gerçek ilişkileri kurabilmenin yolunu gösterdiği için bence kıymetli ve anlamlı da bir kitap. David Almond'un kitabı. Alevler Arasında'yı da okumuştum ben daha önce. Bunu da aslında böyle birkaç gündür elimdeydi ve yeni bitti. Bir kere sıcacık bir dostluk ve arkadaşlık ilişkisi. Bence dayanışmaya en fazla ihtiyaç duyduğumuz zamanlardan bir tanesi. Hani bunu tekrar belirtmek istiyorum. Tüm çaresiz hisseden, hissettirilen herkes adına üzgünüm. Onlarla o çaresizliği bölüşüyorum ve bunları yaşamak zorunda değildik aslında. Gerekli tedbirler, önlemler alınabilir. Yani ihmali ve dahili kimin varsa gerekli cezayı en üst perdeden almasını diliyorum. Şimdi e, Dünya Büyülü Bir Yer, e, böyle bir girizgah yapmadan buna geçemeyecektim. Dünya Büyülü Bir Yer'in çevirmeni Mine Kazmaoğlu, Gün Işığı Kitaplığı basımını yapıyor. E, bir dede ve torun ilişkisini anlatabiliriz kitapta. Şahane bir taraftan hem de. E, hatta dede yaşlandığını kabul edip e, bazı şeyleri unutmaya başladığı zamandan itibaren, dalıp dalıp gittiği zamanlardan itibaren e, ve soğuk ve iklimsel olarak zor bir dönemde ve ya, yani zamanda olmalarına rağmen sıcacık bir dede torun ilişkisini görüyoruz onların bütün diyaloglarında. Dede hatta son zamanlarda son Noel'ini geçirmek için eve geliyor aslında. Hastaneden getiriliyor ve bunun aslında son olduğunu hepsi de biliyor. Ee, orada torununu odasına götürüyor ve onun için e, söylediği ve ona verdiği bazı kendisine ait küçük hediyeler, e, aslında anılar var ve orada da zaten şeyi söylüyor, hani hatıralar, hikayeler, anılar, sözlü tarih geleneğini aslında torununa aktarıyor. Ee, ve torunundan da sonrakilere, sonrakilere, sonrakilere bunun gideceğini biliyor. Ee, bir madenci kasabasında geçiyor hikaye. Bir taraftan da şahane bir dostluk ve arkadaşlık ilişkisini de gösteriyor. Ee, yetişkinlerin bozduğu aile içi şiddet de var. Ee, çünkü buradaki ana karakterlerden bir tanesi e, bu şeyin çocuklardan kötüyü gösteren, kötüyü olan e, ve kötü olarak addedilen, sorun çıkarak çıkaran olarak addedilen çocuk aslında babası alkolik ve babası tarafından şiddete maruz kalan çocuklardan bir tanesi. Ve e, bu madenci kasabasında o eski e, çalışmayan maden ocaklarına gidip orada işte tehlikeli oyunlar oynuyorlar. Aslında kendini arıyor. Yani hayatta tutunmak için çaba sarf ediyor bu çocuk ve onu tek anlayan kişi de yine e, kendisiyle birlikte aynı yaşta olan e, bir başka çocuk oluyor. E, Bir grup çocuğun aslında kendi içindeki bütün o süreçlerini gösteren, hayallerini gösteren, umutlarını gösteren, bocalamalarını gösteren de bir kitap aynı zamanda. Edebi dili çok güçlü, e, hani bunu belirtmek gerekiyor. E, çocuğun hayal gücü, hikaye yazma yeteneği, bir başkasının, e, tiyatro ve işte rol yeteneği, bir başkasının gerçekten, e, gözü karalığı ve ailesinden aldığı şiddeti etrafa yansıtmasıyla yansıtmaması arasındaki çelişkileri müthiş bir ustalıkla anlatmış. Ee, çocuklar on üç yaşında, e, benim kızım da on üç yaşında. Bö-, dolayısıyla onların hayal dünyasını görmek ve algılamak açısından benim için farklı bir deneyim oldu. Ee, sonuçta arkadaşlık, dostluk yetişkinlere rağmen, e, galip geliyor. E, onlara rağmen bir çocuk kurtuluyor. Babasına rağmen çocuk ailesine geri dönüyor. E, ve, e, hikayelerin iç içe geçişliği, e, ve gerçekle hayal arasındaki o geçişleri göstermesi muhteşem bir şeydi. E, şeyi hissediyorsunuz, yani sizin üzerinizdeki o hissiyatı, e, aldığınızda zaten bir edebiyat bence, bir kitap, e, aslında bana göre, kişisel bir yorumla söylüyorum bir okul olarak, bence başarılı bir şey. Yani o soğuğu hissediyorsanız, dayanışmayı hissediyorsanız ya da işte bir tarafta mesela o buzulların arasında çocuğun ceketinin içerisinde, işte hayvan postunun, ayı postunun içerisine sakladığı kız kardeşini hayatta tutma çabasındaki o, e, alın terini ve yorgunluğu ve umudu hissediyorsanız her şeyden önce, e, bunların hepsi aslında, e, bu kalemin ne kadar da güçlü olduğunu gösteren kanıtlardan bir tanesi. E, dolayısıyla bir yerden de şeyi söylemek gerekiyor. Yani küçücük çocukların maden ocağında ne işi var? Daha önceki çocukların, e, yaşayamadıklarına dahil olmak isteyen, onları, e, anlamaya çalışan yeni nesil bir çocuk var. Dolayısıyla aslında bir yerden bence yazar farkında olmadan travmaların da aktarılabildiğini gösteriyor. Yani siz ne kadar coğrafyadan, mekandan ayrılmaya çalışırsanız çalışın, o konunun dışına çıkmaya çalışırsanız çalışın, e, ama yaşananlar sizi, e, bir sürü şeyi aslında geri getiriyor. Bununla ne yapabildiğiniz önemli bir şey. Buradaki çocuk sanata sığınıyor, edebiyata sığınıyor. Çocukların hepsini söylüyorum. Bir tanesi kalemine sığınıyor ve öyküler yazıyor. Bir diğeri olumsuz olarak lanse edilen onu resmediyor ama aynı şekilde gözünün önünde canlandırarak ve daha da değer katarak. Bir diğeri oyunlaştırarak şahane bir şey yapıyor. Ama dede sözlü, sözlü tarih geleneğini aktaran, e, belki de başrol oyuncularından bir tanesi kitabın. Dolayısıyla kıymetli, güzel, e, iç içe geçmiş öyküleri çok şahane bir şekilde anlatıyor. Ama her şeyden evvel, e, o insanlık tarihinin bir bütün olduğu, bir, e, aynı aslında, e, Oluşumun farklı parçaları olduğunu gösteren enteresan bir deneyimdi. Hani bunu söylemek istiyorum. Ee, bize o, e, hani hem travmanın aktarılması ama hem de iyi, doğru ve güzel olan şeylerin de aktarımı anlamında, e, kuşaklar arası geçişi gösteren şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla ben okurken de çok keyif aldım, heyecanlandım, e, ve akıcı bir dili var. Hani kitabı elinizden bırakmak istemeyeceksiniz. Ben de öyle oldu en azından. E, ve hani aslında hepimizin de tam da bu son olaylarla birlikte doğanın bir parçasıyız ve ona aykırı davrandığımız ölçüde acı çekiyoruz. Ee, yani İzmir'de, Hatay'da, Mersin'de, biraz önce Bursa'da, başka yerlerde çıkan pek çok yangında olduğu gibi ihmalimiz, dahilimiz, e, veya işte çaresizliğimizle. E, edebiyat yine bunu farklı bir yönüyle bize gösteriyor ve bu anlamda da oldukça kıymetli bir şey. Sadece dilek olarak belki şunu söyleyebilirim. Ee, umarım hani o travma kısmına daha da daha da bir şeyler eklenmez. Çok ekleniyor. Çok eklendik gerçekten. Teşekkür ediyorum.